Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle model uygulamalı bir elbise çalışacağız. Kumaşım iki iplik ve ben bu kumaşa bir de deri kombinleyeceğim. Deriyle kombinleyerek model uygulamalı bir elbise çalışacağım. 40 beden çingene elbisesi kalıbımı kullanacağım. Bunun üzerinden model uyarlayacağım. Ön ortayı şöyle kumaşımın ortasına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ve burada da yine düz boyunu almayı mutlaka ihmal etmiyorum. Düz boyuna uygun bir şekilde şöyle yerleştiriyorum. Buradan 38 santimetre şöyle düz boy alıyorum buna. Asimetrik bir model çalışacağım için şu şekilde tam ortaya yerleştiriyorum. Daha sonra ortaya yerleştiriyorum. Şuradan arka için omuz çıkması yapacağım için onu hesaplayarak arkada şöyle bir 3 santimlik bir boşluk bırakıyorum. Kalıbımın etrafından çiziyorum. İlk önce öne göre kalıbımın etrafından kopyasını alıyorum. Bu şekilde. Daha sonra düşük omuzlu yapacağım için omuz hattından 1 santim yukarıya çıkıyorum ve omuz başlangıcıyla bu 1 santimi buluşturuyorum bu şekilde. Ve uzatıyorum. Şimdi uzattıktan sonra omuzumun bitmiş noktası 29 santimetreye tekabül ediyor. 29 santimetreye işaretimi alıyorum. Buraya mutlaka dik açı uygulayarak kol evimi çiziyorum. Dediğim gibi düşük omuzlu ve takma kollu olmayacak. Şöyle düz bir kol evi çiziyorum. Mutlaka buraya dik açı uygulamak zorundayım. Eğer ben buraya dik açı uygulamazsam, bu şekliyle çizersem kol altı mutlaka sarkacaktır. O yüzden dik açımı uyguluyorum. Pazu hattımda ön kolu çalıştığım için 18 santimetre pazu hattına işaret alıyorum. Ve pazu ölçüme orantılı olacak şekilde ben burayı 18 santimetre çalışıyorum. 18 santimetre pazu ölçüsünü giriyorum. Daha sonra burada şu cetvelimi kullanıyorum. Düz rigamın bu kısmıyla bir geçiş veriyorum bedene. Evet, şu kısmını kullanarak bedene geçişimi veriyorum.
Düz kısmını kullanarak devam ediyorum. Evet. Şimdi buraya kadar olan işlemi yaptıktan sonra şuraya bedenimin bitimine bir işaret alıyorum ve kalıbımı tam paraleline geçecek şekilde şöyle deviriyorum ve kalıbımı artık buraya yerleştiriyorum. Buraya yerleştirdikten sonra ve aynı şekilde kalıbın etrafından kopyasını alıyorum. Yine orada da buradaki işlemleri mutlaka yapmam gerekiyor. 1 santimetre yukarıya çıkış veriyorum. Şimdi bedenimin ön tarafını çalıştım. Arka tarafını çalışmak için şöyle. Şimdi bedenimin burası ön tarafı. Altta kalan kumaş bedenimin arkası olacak. O yüzden bedenimin arkası için şöyle 2 santimetre omuzdan bir çıkış veriyorum. Omuzdan verdiğim çıkışı yine kol evine dik açı olacak şekilde şöyle yükseltiyorum. Daha sonra omuz ölçümü işareti alıyorum. Yakada bitim yerine işaretimi oluşturuyorum. Aynı işlemi bu tarafa da yapıyorum. 2 santim çıkış veriyorum. Arka yükseltimi veriyorum. Yine dik açı uygulayarak omuzu uzatıyorum. Kol evimi uzatıyorum. Daha sonra yine omuzumun bitimine işaretimi alıyorum. Ve artık burada arka yakayı oluşturmam gerekiyor. Tam ortadan aşağıya 2,5 santim iniyorum. Bu indiğim yere rigayla arka yaka şeklini vererek çiziyorum. Rigamı şu şekilde kullanıyorum. Rigamın düz tarafı arka ortaya gelecek, kavisli tarafı omuza gelecek şekilde rigamı yerleştiriyorum ve yaka şeklini veriyorum. Yine aynı şekilde diğer tarafa da aynısını yapıyorum. Düz tarafı arka ortaya, kavisli tarafı omuza gelecek şekilde yerleştiriyorum ve çiziyorum. Kalıbımı artık kaldırıyorum. Şuradaki kısmımı bir miktar daha uzatıyorum. Şöyle. Bedenimin bu kısmında şöyle size ölçü verecek olursam 18 santimetre aşağıya işaret alıyorum. Fakat bedenimin diğer kısmında şuraya işaret alıyorum ve burayı düz bir şekilde cetvelle buluşturuyorum. Yani ön ve arka bedene asimetrik bir model uygulamış oluyorum.
İlk önce bedenimi keserken çizdiğim arka işarete göre keseceğim. Daha sonra bir tane parçayı ayırdıktan sonra çizmiş olduğum ön işarete göre de önü keseceğim. Aşağı kısmına hem deri hem de kumaş kombine uygulayarak devam edeceğim. Şimdi burası benim ön bedenim olacak. O yüzden ön bedenimi de arkaya hiç dokunmadan ön bedenime işaret aldığım yerlerden bu şekilde kesiyorum. Tek katını kesiyorum. Şu anda kumaşımın tek katındayım. Aynı şekilde şu altta kalan kumaşım, yani arkanın devamı olacak şekilde kalıbımı hiç değiştirmeden devam ettirmem gerekiyor. O yüzden şu anda şu üstteki kumaş katını, yani şu kumaşı buradan kaldırıyorum ilk etapta. Şu şekilde. Buraya orta işaretimi çiziyorum. Burada kumaşımı hiç kaldırmadan elbise boyumu şuradan 130 santimetreye işaretliyorum. Şuradaki dik açımı aşağıya kadar dümdüz indiriyorum ilk önce. Hem elbisenin ortası hem de düz boy ipliği olmuş oluyor şu anda. Buradaki uzantıyı aşağıya doğru çanlık vererek uzatıyorum. Evet, buraya dik açı uygulayarak elbise boyumu çizdim. Buradaki ölçüyü karşı tarafa taşıyorum. 30 santimi buraya da taşıyorum. İstersen buradaki çanlığı biraz daha arttırabilirim. İstersen bu şekilde bırakabilirim. Bunu bu şekliyle olduğu gibi kesiyorum.
Şimdi burası arka bedene çalışmış olduğum alt etek parçası. Bedenin şu kısmını kumaş çalışacağım. Bedenin bu kısmını deri çalışacağım. O yüzden bedenin bu kısmını kumaş çalışacağım için şurayı katlıyorum ve sadece şu kısmını kumaş olarak çalışıyorum. Kumaşımın tersi buraya yerleşmeli ve bu şekilde modeli devam ettirmeli. Şu şekilde. Yani aynen böyle kumaşın tersine şu kalıbımı yerleştirip eteğin diğer kısmını çalışabilirim. Yine mutlaka burada da düz boyuna dikkat etmem gerekiyor. Düz boyuna dikkat etmem gerektiği için şuradaki düz boy çizgisini dikkate alarak ona paralel bir şekilde, düz bir şekilde yerleştirmem gerekiyor. Eteğin ben bu kısmını çalışıyorum şu anda. O yüzden şuraya bir tane işaret alıyorum. Şöyle. Bundan geri kalan kısmına deri ekleyeceğim. Ve şöyle katlıyorum. Buraya da işaretimi alıyorum. Ve aynı zamanda şu bitimine de işaretimi alıyorum. Bu noktayı düz bir şekilde buluşturuyorum. Buraya da dikiş payını vererek, yani buraya deri ekleyeceğim için dikiş payını vererek çizgi çiziyorum. Evet, etek boyunu da alıyorum. Evet. Şimdi bu parçamı kaldırdıktan sonra tekrar kontrol ediyorum yanlışlık olmaması için. Şöyle kontrolümü gerçekleştiriyorum. Ön bedenin şu kısmının devamı kumaş olacak. Bu kısmının devamı deri olacak şekilde kombinleyeceğim. Bu kısma deri kumaşımı kullanacağım. Deri kumaşımı alıyorum. Fakat derinin eğer bu şekilde yüzünü kesersem tamamen ters olacaktır. O yüzden derinin de tersini çeviriyorum. Ve tersi buraya bakacak şekilde yerleştirmem gerekiyor. Şöyle. Derinin tersine kalıbın, yani etek kalıbının diğer kısmını yerleştireceğim. Biraz önce şu kısmı çalışmıştım. Şimdi diğer kısmı çalışacağım. Yine tersine kumaşın yüzünü yerleştirecek şekilde Bu şekilde yerleştiriyorum. Şimdi buraya bir pat uygulayacağım. Yani şöyle bir pat uygulayarak bu şekilde dikeceğim. O yüzden bu patı buradan çıkartıyorum ve böyle dümdüz bir şekilde yerleştiriyorum. Çiziyorum. Şimdi şöyle bir kumaşımın düzünü çevirip şu şekilde. Burası kumaşımın düzü. Yine bu şekilde bunu buraya yerleştireceğim. Diğer bedenin şu kısmını da buraya dikeceğim. Bu şekilde model uygulamış olacağım. Şimdi kollarını kesiyorum. Elbisenin ek yerine ön kısmına şöyle bir deri parçası koyacağım. Onun için elbisenin ek yerini ölçtüm. 58-60 santimetre geldi. Eninde 8 santimetre olan düz bir parça hazırlıyorum. Bu parçanın kenarlarını dikmeden ek yerine monte edeceğim. Dikmeyeceğim için keserken makas izi olmamasına dikkat ediyorum. Yani muntazam kesiyorum. Bu parçayı bu şekilde buraya dikeceğim. Şimdi kollarını hazırlarken kol boyumu, yani omuz boyumu buradan ölçüyorum. Dikiş paylarını da çıkarttığım zaman 27 santimetre. Çalışacağım kol boyu 60 santimetre. Burada 10 santimetrede omuz varsa 70 santimetre. Yani 70 santimetreden 27 santimetreyi çıkartarak kol uzunluğunu bu şekilde çalışıyorum. Peki kol evini nasıl çalışıyorum? Kol evini de burada 18 santimetre var. Arkaya da 2 santim vermiştik. 20 santimetre var. Yani kol evini 38 santimetre çalışacağım. 40 santimetre çalışacağım. Kumaşımı 4 kat katladım. Daha sonra kol boyumu şuradan 40 santimetreye işaretliyorum. 38 santimetrenin yarısını 19 santimetreyi buraya giriyorum. Bilek genişliğime de 14 santimetre veriyorum ve bu iki noktayı birbiriyle buluşturuyorum. Bir de buna dikiş payı veriyorum ve kesiyorum. Şimdi elbisemi dikmeye başlarken ilk önce bu yekpare parçaları birbirine birleştireceğim. O yüzden buraya ön parçaya bunu yerleştirdikten sonra buradan üstünden siyah bir spor dikiş geçeceğim. Şu şekilde. Tam çizginin üzerinden bu dikişimi geçeceğim. Şimdi bu deriyi bunun üzerine monte ederken biliyorsunuz ki ben krem kullanıyorum.
Şimdi öncelikle dikeceğim yere şöyle bir krem sürüyorum. Şimdi şu kesmiş olduğum parçayı bu şekilde bunun üzerine tersi yüzüne gelecek şekilde yerleştiriyorum. Bedenimin üst kısmını yüzü yüzüne gelecek şekilde şu şekilde birbirine dikeceğim.
Elbisemin ön bedenini diktim. Buraya bir tane de cep monte ettim. Cebe de yine deri kombinledim aynı şekilde. Şimdi arka bedeni birleştireceğim. Arka bedenin üst kısmını alıyorum ve altına kestiğim etek kısmını arka bedenin üst kısmına yüzü yüzüne gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ön ve arka bedenin omuzlarını birleştiriyorum. Omuzlarını birleştirdikten sonra kollarını birleştiriyorum ve daha sonra yan bedeni kollarla birlikte büsbütün dikiyorum. Dikme işlemimi tamamladım artık. Elbisenin eteğine kendi kumaşından lastik çalışacağım. Yani bant yapacağım. Eteği ölçüyorum ve etekten 5-6 santimetre daha eksik olacak şekilde bandımı hazırlıyorum. Etek bandının genişliğini ben bitmişini 10 santim istiyorum. Bundan dolayı 10 santimi 2 ile çarpıyorum, 20 santim ve birer santimde dikiş payı vererek 22 santim olarak çalışıyorum. Tabii ki burada kumaşınızın esnekliği çok önemli. Eğer kumaşınız çok fazla esnemiyorsa daha dar, çok fazla esniyorsa biraz daha eksik çalışacaksınız bu parçayı. Etek bandımı hazırladım. Şimdi bu kenarı dikiyorum. Daha sonra diktikten sonra ikiye katlayacağım ve yüzü yüzüne gelecek şekilde bandı yerleştireceğim.
Elbisenin etek bandını yaptım, ütüsünü de yaptım. Elbisenin kol ağızlarını lastikle büzdüreceğim. Bant yapmayacağım. Şu şekilde lastiğimi bilek ölçüme göre ayarladım. Bilek ölçümden rahat hareket edebilecek bir şekilde lastiğimi ayarladım. Sıktırmadım. Çok bol da bırakmadım çünkü lastiği diktiğim zaman mutlaka esneyecektir. O yüzden bilek ölçümde yaptım. Lastiğimi eşit parça, eşit bir şekilde kol ağzına gerdirerek dikiyorum. Lastikle kol ağzını kapattım. Şimdi elbisenin yakasını yapacağım. Yaka bandı yapacağım. Yani kendi kumaşımdan bant hazırlayacağım. Yakamın etrafını ölçüyorum. Yakamın etrafı toplamda 25 santimetre geliyor. Ben yakam için 20 santimetrelik, eni de 4 santimetre bitmiş ölçüsü olan bir bant hazırlayacağım. Yaka bandımın eni 4 santimetre olacağı için bunun iki katı ölçüsü 8 santimetre ve birer santimetrede dikiş payı verdiğimi düşünüyorum. 10 santimetre olarak yaka bandımı hazırlıyorum.
Şimdi bu parçayı şuradan iki taraf, bir ucunu dikiyorum. Daha sonra ikiye katlayarak yakaya yerleştiriyorum. Elbisenin dikim aşamasını tamamladım. Şöyle dekoratif amaçlı süslemek istiyorum. Şurada geçen deri parçasına, patıma şu şekilde belli aralıklarla kuş gözü basacağım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan bir şeyler varsa biliyorsunuz bana her daim yorumlardan ulaşabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bana destek verirseniz videolarımın devamı gelir ve daha geniş kitlelere ulaşmış oluruz. Arkadaşlar yeniden görüşene kadar sağlıklı, mutlu ve neşeli kalın. Hoşça kalın.